Çalıştık. İlk Avrupa şampiyonluğumu onunla kazandım. İkincisi Deron Williams, dönemin en iyi N B A oyuncularından biriydi. Lockout nedeniyle boştaydı. Beşiktaş yönetimiyle çok titiz bir çalışma sonucu kimse inanmıyorken Türkiye'ye getirdik. Avrupa Kupası maçında elli bir sayı atıp rekor kırmıştı. Üçüncüsü ise Carlos Arroyo. Beşiktaş ve Galatasaray'da büyük başarılar kazandık. Hocam, Carlos Arroyo.
What's up, everybody? What's up, Coach? I think what makes Coach Ataman uh, a great leader and a great coach uh, is his passion for the game, uh, understanding that, you know, he needs his players ready and prepared to battle every night, uh, no matter if you're playing Real Madrid, Barcelona, or you're playing a team in the domestic league in Turkey. I think his approach is always the same. Uh, he demands a lot from your players. Uh, he's a winner, he's a champion, and that rubs off in a great positive way on your team. So he's always in my mind gonna be a top five coach to me. Uh, I play with great coaches, but Coach Ataman always, you know, uh, demanded a lot from me and helped me become the leader that I was uh, in Turkey. So thank you for the memories. Much respect, much love, and see you soon.
Carlos Arroyo, e, hocam sizin sırrınız ne? E, Arroyo sizinle birlikte Beşiktaş'tan Galatasaray'a geldi. Bunun gibi birçok oyuncu sayabiliriz. Oyuncularda sizi oyunculara ne bağlıyor ya da siz oyuncuları nasıl kendinize bağlıyorsunuz?
Bir kere oyuncuları sadece bir oyuncu olarak değil, bir insan ve dost olarak e, yaklaşıyor olmam. Bu çok önemli. Yani ben oyuncularıma sahada ne kadar sert bir görüntü görüyorsanız saha dışında da e, onlarla dost, paylaşımcı, e, en ufak özel hayatlarındaki e, sıkıntılarda onlardan talep gelmemesine rağmen onlara destek olan, onlara yön veren, e, işte zaman gerektiğinde işte Carlos Arroyo'yla hatırlıyorum ben bir maç sonrası üç gün bir aramız vardı mesela. E, biz ailece e, İstanbul'da bir e, tatil köyüne gidiyorduk. Hadi dedim sen de gel dedim. E, onu da aldım götürdüm. İşte oğlumla orada beach voley oynadık hep beraber. Aynı şey Deron Williams'tan oldu. Deron Williams e, işte bir All-Star'dı biliyorsun geldiğinde buraya. Yani N B A'nin en önemli oyuncularından biriydi.
Çok büyük bir oyuncu.
Gene ondan da mesela hatırlıyorum ben. Gene bir iki gün aramız olmuştu. Ben güneye gidiyordum. E, Türkiye, bu, çünkü sporcular özellikle bu yurt dışı Amerika'dan gelenler hani Türkiye'ye geldiklerinde sadece basketbol veya futbol işte sadece sportif olarak düşünüyorlar. Halbuki e, burada bir yaşam olduğunu, e, o yaşamdan keyif almaları gerektiğini ben onlara anlatıyordum. Aynı şey Deron Williams'tan da yaşadık. Mesela tatile giderken e, aldım onu da götürdüm. Herkes şaşırdı yani. Deron Williams güneyde bir tatil köyünde tatil yapıyor. E, Shane Larkin'le e, buna benzer İlişkilerimiz e, çok oldu. İlk geldiğinde Türkiye'de mutsuzdu. Mesela ben ona e, yaklaşırken ilk olarak şunu sordum. E, Shane dedim, sen İstanbul'da ne yapıyorsun? İşte şuraya gittin mi? Buraya gittin mi? Baktım hiçbirine gitmemiş. Arada üç ay dört ay geçmiş. Ondan sonra da ona işte ailesi geliyordu Amerika'dan. Ailesiyle birlikte İstanbul'da gidebileceği yerleri, gidebileceği mekanları, Boğaz'daki güzel restoranları. Yani bu tip ilişkiler kurmaya çalışıyorum oyuncularımla. Ve e, sanırım bu da onların hoşuna gidiyor. Bir de en önemlisi sahada evet belki çok sert bir e, yapıda olsam da özellikle oyun kurucularla aramın iyi olması, oyun kurucuları biraz e, serbest bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Onlara e, mümkün olan e, her türlü özgürlüğü veriyorum ki yani hem skor üretsinler hem de takımı oynatsınlar. Bu da onların hoşuna gidiyor. Yoksa bunların hepsi tabii ki tesadüf olamaz. Yani Vrbica Stefanov, ondan sonra işte Carlos Arroyo, Deron Williams, Shane Larkin, e, Naumoski Siena'ya geldiğinde e, geldi takımı şampiyon yaptı. Yani bendeki o özgüveni e, oyun kurucuya vererek takımın saha içindeki lideri yapıyorum. Bu da onların herhalde hoşuna gidiyor.
Hürriyet Pazar yirmi üç Ağustos iki bin yirmi, çok yeni. Fevri değil duygusalım. Hocam fevrilikle duygusallık arasındaki fark nedir? Bize anlatır mısınız?
Ya fevri e, şöyle olur. Fevri de e, bazen bana göre art niyet de olabilir. Yani fevri e, davranışlarda e, ego çok ön plana çıkabilir. E, ama duygusallıkta e, şu var. Yani e, o an işte duygularını e, kontrol edemiyorsun. Yani kötü niyetli değilsin. Belki kötü bir şey yapıyorsun. E, olmaması gereken bir tepki e, veriyorsun. Ama bu tamamen e, yani o anda e, duygusal olarak yaşadığını e, dışarıya vurmak olarak görüyorum. Ayıp be! Ayıp be! Size ayıp be! Ayıp be! Ayıp! Açıkçası hiç de incelemedim. Fevri değilim. Bazen de böyle hani konuşurken, evet, konuşurken de yani her şeyi de böyle, çünkü o kadar çok röportaj, o kadar çok e, böyle ani sorular geliyor ki bazen de yani düşünmeden de e, söyleyebiliyorsun.
Söylediğimin arkasından düşün. Hocam sosyal medyaya geçiyoruz. Hazır mısınız?
Eyvah.
<laughs>
Sosyal medyayı kapattım ben bu arada.
Biliyorum.
Bunlar eskiden kalmalar olabilir.
Ergin Ataman hakkında sosyal medyada yer alanlar. bir Haziran iki bin on altıda sizinle ilgili yazılan bir şey. Avrupa'nın en iyi koçu Obradovic'tir. Bunu tartışmam ama Ergin Ataman da ilk beştedir. Aydın Örs'ün de tek veliahtıdır. Obradovic en iyi koç mudur, tartışır mısınız?
Ya şimdi aslında bu kıyaslamalar bana göre e, ya çok güncel. Yani Obradovic Avrupa'nın en kariyerli koçudur. E, dokuz tane Euroleague şampiyonluğu var. Ama yani koçlukta veyahut da antrenörlükte e, güncel, yani ben şimdi geçmişte kazandığım başarılarla e, övünemem. Önemli olan bugün ne yaptığın, sezon sonunda ne yaptığındır. Onun için de zaten biliyorsun her sene yılın koçu seçilir.
Evet.
E, o açıdan yani Obradovic şu anda evet Avrupa'nın en kariyerli koçudur. E, Aydın Örs de e, Türk basketboluna da devrim yapan, çağ atlatan e, Türkiye'nin en önemli e, spor adamıdır bana göre.
Siz ilk beşte var mısınız?
Ya ben şimdi yok ilk beşte ol- olduğumu ben düş evet son iki senede evet.
Tarih değil şu anda.
Yani son iki sezon baktığında zaten EuroLeague'de e, final oynamışız. E, geçen sene de EuroLeague'i domine etmişiz. Demek ki Avrupa'nın ilk beşinde değil ilk ikisindeyim son iki sezon. Ama genel anlamda bakıldığı zaman şu anda e, yani Itoudis var, Pablo Laso var, e, David Blatt var, Bartzokas var. Yani EuroLeague şampiyonluğu olan birçok antrenör var.
Evet.
Onun için yani ama son iki yıla bakıldığında Avrupa'nın en iyi, en başarılı iki koçundan biri olduğum istatistiksel olarak ortada.